Rumeli mi dediniz, Afrika mı dediniz? Yalnız benim...
Rumeli mi dedim?
Yok, soru öyle geldi.
Rumeli Rumelidir, Afrika Afrika'ya.
Aynen.
Ha.
Benim merak ettiğim bir şey var aslında. Osmanlı'nın köklerine bakış açısı nasıldı? Türkistan için konuşuyorum. Yani şunu demek istiyorum. Şimdi Osmanlı...
Osmanlı'nın Türk köklerine bakışı tamamıyla 19. asrın ikinci yarısı ve 20.
Hocam şimdi
yüzyılda.
Yani Osmanlı bir Türk İmparatorluğu değildi.
Türkistan'da...
Hayır, bu maalesef bizde kasabadaki bazı devrimci öğretmenlerin lafıdır ve yanlıştır.
Ama hocam...
Osmanlı İmparatorluğu'nda Türklük her zaman var olan bir.
Hocam.
Şimdi mesela diyor ki biz Osmanlı o, biz Türküz diyor. Böyle bir şey yanlış. Çünkü Osmanlı bir dinasti adıdır. Osmanlıyız diye çıktığı zaman Osmanlılar bu tıpkı böyle İranlıyız gibi bir şey. Kimse İranlıyız diye ne Türklüğünü, ne Farslığını, ne Kürtlüğünü, ne Baluçluğunu inkar etmez.
Hocam.
Osmanlı bir çatı.
Ama orada oturur. Şimdi burada çok açık bir şekilde Osmanlı dediğiniz 19. yüzyılda bilhassa artık bir kimlik, identite nasyonal oluyor. Pasporlar öyle yazılıyor falan. Fakat Türklük her zaman için vardır. Türk olduklarını bilirler. Bu anane üzerinde dururlar. Binaenaleyh bu Osmanlıydı, Türktü kavgası çok lüzumsuz, suni bir historiografik yaratmadır. Tarih yazımı.
Hocam Yavuz'dan itibaren bir İslam İmparatorluğu anlayışı, yani İslam lideri.
Bu da çok yanlış bir şey, kusura bakmayın. Yavuz Sultan Selim'le birlikte hilafet anlayışı ve müessesesi gelmiş de değildir. O 18...
Bize hep şey denir çünkü doğuya yönelmesinin nedeni İslam
Gerçek anlamda
İşte tamam, ben size söylüyorum.
lideri olmak.
18. asırda Kırım'ın fethiyle, ilhakıyla Rusya tarafından önce bağımsızlaştırılması Kaynarca, Ruslar ya cehaletten ya bilinçli olarak, bilmiyoruz, kesin karar vermeyelim, protektora meselesi için açıkça, yani kendileri Ortodoksların hamisi olacak diye sultana da bir Müslüman himayesi veriyorlar ve bu da hilafet bir müessese haline geliyor.
74 sonra bir nevi din savaşı yani.
Ruhani bir müessese haline geliyor.
gerçek anlamda somut anlamda kullanılabiliyor mu hocam Osmanlı tarihi içerisinde? Yavuz'dan sonra.
Yani ondan sonra bayıldı bizimkiler böyle zillallahu fil arz fil <laughs> halife-i müslimin, bayıldılar kullanmaya. Ne demek kullanıldı mı?
Ama hocam halife yerine de genellikle hakim.
Ondan evvel pek o kadar düşkün değiller, açık söyleyeyim. Mesela Yavuz Sultan Selim'in kendisinin fermanlarında o kadar zikredilmiyor. Kanuni Sultan Süleyman her şeyi yazıyor, biliyorsunuz o meşhur fermanları, bütün vilayetler sayılır. Pek kullanmıyor ama demek değildi.
Hocam şu görüntü gitmeden,
No no, bu sonra bu çok önemli söylüyor.
yok bu görüntü ne anlama geliyor ben?
Bu hiçbir anlama gelmiyor. Bu 19. asırda yaratılmış adaleti, efendime söyleyeyim kanunu, askeri şeyi, ifade eden Osmanlı arması tamamıyla dış devletlerde mevcut şeylere göre
Ağır.
Resmi bir arma değil mi?
çizilmiş resmi bir arma tabii, bütün her yere konmuş, görüyoruz yani bütün binaların üstünde falan
Osmanlı arması.
Peki hocam.
var, karakola varana kadar. Bunun şeklinde bile bir dikkat yok. Şimdi mesela Türk bayrağının tarifi var kanunda, değil mi? Şura şu kadar santim olacak, bu kadar Bunun bir tanesinde o çiçek var, öbüründe yok, birinde bilmem o var, bu yok, böyle bir şeylik gidiyor. Bu devlet arması, bu 20. yüzyıla geçiş ve 19. asırdır. Ondan evvel her padişahın kendi kimlik bunalımı diyeceğim, biz Osmanlıyız.
Kimlik bunalımının yok, hani o işte bir dönem bu şey Sıfat Turan'ın da söylediği.
Şimdi bakın bu kimlik bunalımı falan, bu siyaset bilimci.
Hocam o madalyalar, yazılar.